Herkese iyi haftalar sevgili izleyiciler. Bitlo sponsorluğunda Bu da Gündeme Gelmeli'ye hoş geldiniz. Evet, kritik bir haftaya başlıyoruz. Ee, hangi gelişmeler öne çıkacak onlara bakacağız. Gözler yeni haftada hem Amerika'da açıklanacak büyüme verilerinde, diğer taraftan da bizim Merkez Bankamızda faiz kararını açıklayacak. E, piyasalar e, bu rakamlara odaklanmış durumda. Diğer taraftan Mehmet Şimşek I M F ile görüştü. E, oradan nasıl açıklamalar geldi? Enflasyonla ilgili açıklamalar var. Dediğim gibi bu hafta yoğun bir hafta olacak. Hepsini değerlendireceğiz. E, Murat Bey nerede olsa yakalıyoruz. Bu sefer de arabada yakaladık. <laughs> Merhaba Murat Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nöbetçi ekonomist olarak her yerden her şartta yayın yaparız.
Çok teşekkür ediyoruz. Yani hani her şekilde bizimle birlikte oluyorsunuz. Sağ olun. Peki e, o zaman Merkez Bankası dediğimiz gibi bu hafta faiz haftası. E, daha önce Amerika'dan Merkez Bankası Başkanı'nın açıklamaları da vardı. Burada değerlendirmiştik. Onların üzerinden gideceksek pas geçme ihtimali daha yüksek gibi görülüyor. O tür açıklamalar geliyor. Siz ne dersiniz? Eğer pas geçerlerse e, neler olur? Piyasaları nasıl etkiler? Ya da etkiler mi?
Ebru, şu anda çok kaotik bir ortamdayız. Ne yapacaklarını bilmiyoruz. Dünyada ne olacağını da bilmiyoruz. İşte yani bu özellikle İsrail, İran savaşı ve Ukrayna-Rusya savaşı nereye evrilecek bilmiyoruz. E, bu tarafta e, bir takım siyasal hamleler yapıyoruz. İşte Hamas'ın işte siyasi işler başkanı ağırlamak falan filan gibi, onunla poz vermek gibi. E, bir taraftan da e, yurt dışına Mehmet Şimşek para arıyor. Şimdi bunlar hep birbiriyle çelişen işler ve neticede e, para da bulamıyor. Yani neredeyse bir yıldır Mehmet Şimşek görevde, yani Nisan ayındayız. E, işte on bir aydır falan görevde ama para bulamadılar. Para gelmiyor. Paranın bulamayacaklarını söylemiştik. Şimdi faiz meselesine gelince tamam, rasyonel politikaya dönelim, faizleri arttıralım falan filan dediler. Ama faizler gerçek enflasyonun üzerine çıkmadığı müddetçe hiçbir anlamı yok. Bak, Amerika'da enflasyon yüzde üç buçuğa düştü. Adamlar yüzde beş buçuk faizi indirelim mi bekleyelim mi diye tartışıyorlar. Yani enflasyon düştü diye hemen paldır küldür indirmeye de kalkmıyorlar. Şu anda biz hala negatif enflasyon bölgesindeyiz. Hem de aşırı negatif enflasyon bölgesindeyiz. Sen şimdi TÜİK, yani bunu ben biliyorum, sen biliyorsun, ya dünya da biliyor. TÜİK enflasyonu yanlış ölçüp yanlış açıklayınca e, doğru faiz oranının ne olduğu bilinmiyor. Yani TÜİK enflasyonuna göre sen faizi baz alırsan e, diyorsun ki hani pozitif bölgeye geçtik ama gerçek enflasyon o mu? Yok. Hiç ilgisi yok. Gerçek enflasyon onun en az iki katı Ebru.
Evet.
Olay da böyle gelişince bir kere faizi arttırmışsın arttırmamışsın ciddi bir önemi olmuyor. Olmadığını nereden biliyoruz? Kurlar hala yukarıya doğru gidiyor. Ayrıca faiz politikaları kesin ve kesin olarak e, enflasyonun ince ayarıdır. Asıl enflasyonu engellemek istiyorsan maliye politikalarına önem vereceksin. Devlet tasarruf yapacak. Şimdi orada da yanlış patikadalar. Ne yapıyorlar? Devlete tasarruf yaptırmaya e, gözleri yemiyor. Gidiyorlar vatandaşa tasarruf yap diyorlar. Yani zannediyorlar ki vatandaş tasarruf yapıp alım yapmazsa fiyatlar düşecek. Yani e, enflasyon işleriyle arz talep dengelerini karıştırmak çok olumsuz sonuçlar doğuruyor. Ve nitekim ne fiyatlar düşüyor, ne e, talep düşüyor, ne de kurlar düşüyor. Ama bakıyorsun öbür tarafta devlet paldır küldür harcamaya devam ediyor. Ya işte bu seçimlerden sonra işte bu makam odaları, arabalar bilmem ne. Yani şimdi sen en üstte israfa başlayınca e, itibardan tasarruf olmaz deyince en alttaki ilçe belediye başkanı da Osmanlı sultanlarına özeniyor.
Evet.
Ve neticede bunun
Küçük külliyeler yapıyor. Doğru.
tamam şimdi sen orayı e, halletmeden şeyde e, para politikalarına ne yaptığının çok ciddi bir önemi yoktur. Yani orada işler normal olacak ki para politikaları ondan sonra ince ayar olarak yapılacak. <coughs> Yani ben hep şey, araba örneği veririm ya, e, sen arabanın şama, şasisi kaymışsa e, rot balans ayarıyla o işi toplayamazsın.
Evet. Peki az önce e, TÜİK enflasyonundan da bahsettik. Tabii hissedilen değil, onun verdiği rakamlara baktığımızda altmış sekiz buçukluk enflasyonla bile Murat Bey Afrika'nın elli dört ülkesini geride bırakmışız ki yani bu hani açıkladıkları enflasyon rakamı e, dünyada Türkiye'den daha yüksek enflasyon oranına sahip yalnızca üç ülke kaldı. Yani dördüncüsü biziz. E, tabii bu arada
İşte onlara da ülke denir mi? O da ayrı bir tartışma konusu.
evet, aynen. O geçen günlerde konuşmuştuk ya kabile olayını, herhalde onlardan bahsediyoruzdur. Ama Mehmet Şimşek de bir taraftan işte Merkez Bankası faiz kararı diyoruz, hala negatif faizdeyiz diyoruz. Yıl sonu enflasyonu yüzde kırk altında tutmalıyız diye bir açıklama yaptı. kırkın altına inersek psikolojik etkisi de olacak diyor. yüzde otuz dokuz olsa bile bizim için çok önemli diyor. E, yani yüzde otuz altı hala yüzde kırk, peki bu enflasyon rakamlarını hayata geçirebilmeleri mümkün mü? Değil.
Yani bunun enflasyon rakamlarını hayata geçirebilmeleri mümkün değil. Hala hayal kuruyorlar. Ve dikkat edersen durmadan da sene sonu yaklaştıkça hedefi yukarıya doğru çekiyorlar. Yani e,
otuz altı idi kırka çıktı. kırkın altında tutmalıyız diyor gerçi ama.
işte Ya olmayacak duaya amin diyorlar. Şimdi yanlış öngörüde bulunmak kadar itibar kaybına yol açan bir şey yoktur bir ekonomik yapı için veya bir ekonomist için. Şimdi bak bizim bir sürü e, yaklaşık otuz bin takipçimiz var. Niye? E bugüne kadar ne öngördüysek üç aşağı beş yukarı çıktı. Yani çok vahim hata yaptığımız e, bir şey olmadı.
Tutarlı açıklama var.
E, o yüzden insanlar güveniyor, bizi dinliyorlar. Ama iktidar yanına bakıyorsun, ne Merkez Bankası ne Hazine ve Maliye Bakanlığı herhangi bir öngörüsünü tutturamamış. Şimdi ekonomikliğin birinci e, böyle başarı nişanesi öngörüde bulunup öngörünü tutturabilmektir.
Evet.
E sen e, bugüne kadar yaptığın hiçbir öngörüyü tutturamadıysan, aslında onlar bile öngörü yapmıyorlar. Biz kısıtlı veriyle bir, ne olacağını öngörüyoruz. Onlar e, dümen ellerinde olduğu için hedef koyuyorlar. Yani o bile farklı. Biz öngörü tutturamıyoruz.
Evet.
Yani e, onlar hedef tutturamıyor. Yani şöyle bir örnek vereyim. Adam arabaya binmiş. Biz diyoruz ki adam işte ya İstanbul'a gidecek gibi görünüyor diye bir öngörüde bulunuyoruz. Adam ise nereye gideceğini biliyor. Bir hedef koymuş ama İstanbul'a gideyim derken Van'a gidiyor. Yani onun hatası bu kadar vahim.
Evet.
Ee, o yüzden e, ondan sonra kimse ona güvenmiyor. Yani bir yere gideceğim dediği zaman yok yok o İstanbul der, Van'a gider, e, Samsun der, Antalya'ya gider diye düşünüyor.
Evet. Peki bir de e, geçtiğimiz haftalarda artık çok fazla konuşmaya başladık. I M F'ye gidecek miyiz? I M F bizi kabul edecek mi? Gerçi içeriden öyle açıklamalar gelmiyor. I M F gündemimizde yok deniliyordu ama e, Mehmet Şimşek I M F Başkan Yardımcısıyla bir araya geldi. E, hatta I M F'den destek açıklaması denilebilecek açıklamalar da geldi. Şöyle diyorlar, işte Şimşek e, biz de olsak aynı programı uygulardık. Şimşek'in uyguladığını diyorlar. Yani bu aslında bir destek mi yoksa bir nezaket mesajı mıdır? E, ne dersiniz? I M F ile gerçekten bir anlaşma yapılacak mıdır? Nereye doğru gidiyor I M F ile ilişkiler?
Hatırlarsan Mehmet Şimşek ilk geldiği ilk önlemleri açıkladığı zaman I M F'siz I M F e, programı uyguluyorlar demiştim. Bir kere bu onun itirafıdır. Yani gene biz doğru çıktık. Adamlar I M F'siz bir I M F programı uyguluyorlar. Fakat I M F sana sadece program vermez. I M F sana para verir. Şimdi sen bu programı uyguluyorsun diye I M F sana para vermez.
Hı hı.
Çünkü I M F'in para vermesi için gerekli başka koşullar var ve I M F para vermediği müddetçe de bu tip programlar sonuç vermez. Gerçi I M F para verse bile birçok I M F programı sonuç vermez ama para vermezse hiç sonuç vermez.
Evet.
Evet. Peki ne olacak yani, hani böyle mi devam edecek? I M F'siz bir I M F programı mı devam edecek? Yoksa hani bu görüşmelerin sonunda gerçekten I M F ile bir anlaşma olacak mı?
Ee, yani I M F'le bir anlaşma olacak mı bilmiyorum. I M F'e gidecekler mi? Gitmeleri gerekir ama gidecekler mi bilmiyorum. Çünkü son on yıldır, on beş yıldır I M F'i şeytanlaştırdılar. Şimdi sen I M F'i şeytanlaştırınca e, nasıl gideceksin? E, bu bir. İki, I M F'in yeni koşulları var eskisinden farklı olarak. İşte verdiği kredilerin yolsuzluğa falan harcanmaması e, gerektiğini söylüyor. Dolayısıyla e, bunları aşabilecek misin? Bu denetimleri aşabilecek misin? Bir sürü sorun var. Bir de tabii Türkiye'ye ihtiyaç, Türkiye için ihtiyaç duyulan para o kadar yüksek ki bu I M F'in bile kapasitesini aşabilir. Bir de öyle bir sorun var.
Evet. Peki Murat Bey, bir de şunu sormak istiyorum.
Yani
E, Mahfi Hoca e, Türkiye'nin ödemeler dengesini analiz ettiği bir yazı kaleme aldı. Şöyle diyor, e, yılın ilk iki ayında yurt dışına nasıl ve nereden gittiği belli olmayan altı nokta dokuz milyar dolardan bahsediyor. Peki e, bunu nasıl anlatmak lazım, ne dersiniz?
bilmiyorum. Şimdi e, Mahfi Hoca da bilmiyor. Umarım ülkeyi yönetenler biliyor. Çünkü bizim elimizdeki e, kayıtlar kısıtlı. Sadece e, açıklanan, ki onlar da çoğu pek şeffaf değil, açıklanan verileri yorumluyoruz. Şimdi bunlar çok büyük paralar. Kimin parası? Niye yurt dışına gitti? Şimdi e, bir takım şeyler vardı, benim endişelerim vardı. Mesela bu kira meselesinden dolayı kiralara getirilen sınırlamalardan dolayı insanlar yurt dışından gayrimenkul almak için mi götürdüler? Ya da buradaki varlıklarını satıp yurt dışına mı transfer ediyorlar? Ya da işte buradaki işini gücünü tasfiye edip parayı alıp, bunların hiçbirini bilmiyoruz. Ee, ama bunları hükümetin bilmesi gerekir. Bilmiyorsa zaten çok büyük bir kabahat veya suç. Dolayısıyla Türkiye'den bir sermaye çıkışı var. Ama bu da böyle çok kayıt içi bir sermaye çıkışı olmayabilir. Ee, ama vahim bir durum. Ee, herhalde bir müddet sonra kokusu ortaya çıkar Ebru. Yani söylediğimiz gibi kimse e, Türkiye'de parasını tutmak istemiyor. Türkiye'de yatırım yapmak istemiyor. Türkiye'ye güvenmiyor. Bu sorunu da aşmadan e, Türkiye'de ne enflasyonu kontrol edebilirler ne de kalkınmayı başlatabilirler. E, kendi tarihlerini hatırlamaları lazım. Yani işte ilk e, göreve geldikleri zaman hatırlarsan Avrupa Birliği e, vizyonu vardı. O vizyondan hareketle işte Türkiye'nin demokratikleşmesi, hukuk devleti olması, uluslararası iktisat ve hukuk e, nizamına uyması gibi e, böyle taahhütler vardı. E, onlardan uzaklaştıkça sermaye kaçıyor. Bunun olacağını da söyledik.
Evet.
Ta iki bin on altıda söyledik. Hepsine söyledik. A K P'lilere de söyledim. Bizzat ziyaret edip söyledim. Yani sen serbest piyasa ekonomisi uygulayan, iyi kötü demokrasiyi deneyimlemiş bir ülkede Baas gibi bir tek adam rejimi kurmaya kalkarsan sermaye kaçar. Dedik mi dedik. Oluyor mu? Oluyor.
Evet. Evet.
İşte bu mesela çok temel yapısal sorunlardan biri.
Oldu.
Şimdi senin böyle bir yapısal sorunun varken e, oturup da faiz maiz gibi ince ayar işlerle bu işi çözemezsin.
Evet.
E, geçen gün e, şimdi ismini hatırlayamadım ama bizim ekonomistlerden biri bir benzetme yapmış. Bir, ne yaptığın kadar ne zaman yaptığın da önemlidir. Mesela denize dalmadan evvel derin bir nefes alman gerekir. Sen senkronizasyonu kaçırır, daldıktan sonra nefes almaya kalkarsan boğulursun.
Evet.
Yani bir şey yapmak, mesela faizi arttırmak önemli ama faizi ne zaman arttırdığın da önemli. İşler çığırından çıktıktan sonra arttırmaya kalkmanın pek bir önemi kalmıyor.
Doğru, haklısınız. Peki o zaman bugünü böyle noktalayalım. Başta da söylediğim gibi bu hafta yine hareketli bir hafta olacak. Hepsini değerlendirmek için biz burada olacağız. İzleyicilerimiz de bizlere de katılırlarsa mutlu oluruz. Yarın görüşmek dileğiyle o zaman. Herkese hoşça kalın.
Hadi hoşça kalın.